Evet, 19 Mayıs 2016. Burası Manisa Muradiye. Bütün ülkemizin, memleketimizin 19 Mayıs bayramı kutlu olsun. Bütün gençlerimizi bayramı kutlu olsun. Ve rekor gelişim ürünümüzü çilek bahçesinde, Kamaros cinsi çilek bahçesinde kullanan, 800 metrekarelik bir alanda kullanan Sayın İbrahim Karadeniz Beyefendi.
Evet.
İbrahim Bey, öncelikle burada rekor gelişimi kullandık. Ne fark gördük hemen bir gösterir misiniz lütfen?
Yani farkı ilk önce kardeşlenmede. Öbür tarafın kardeşlenmesi daha fazla.
Bura atılmayan yer şu anda. Bakalım.
Burası atılmayan yer.
Sayın lütfen.
Bakın 1, 2, 3, 4.
4. Hemen başka yere geçelim.
Bir tane daha şuradan sayalım.
Evet.
1, 2, 3, 4.
4. Bir de şu bahçede şu taraftan geçelim.
2, 3, 4, 5.
5.
Evet.
Hep burada bu şekilde.
Burada 3, 4.
Öbür tarafa geçelim. Şu bahçenin durumunu da çekelim. Evet. Bu görüntü olarak diyorsunuz biraz daha yaprakları sarı. Daha cansız.
Cansız gelişim olmadı zaten.
Cansız diyorsunuz.
Evet.
Meyveleri mantarlı diyorsunuz.
Evet.
Daha çok mantar yakalandınız burada.
Mantarı daha çok yakalandı.
Daha çok yakaladınız.
Şöyle karıkların arasında belli zaten.
Meyveler iri değil burada diyorsunuz ya.
Meyveler iridir, çabuk çürüyor.
Çabuk çürüyor.
Evet.
Çabuk çürüyor. Buyurun gelin. Atmadığınız yer burası. Ve İbrahim Bey bu arada 10 yıldır üreticisiniz.
Evet.
Nedir gördüğünüz farklar aynı zamanda? Onu da bir konuşalım.
Gördüğümüz farklar işte meyvenin irileşmesi,
İrileşmesi.
kökün canlı olması, meyvenin albenisi, hastalıklardan biraz daha kendini koruması, suyu kolay emmesi.
Evet. Suyu kolay emmesi dedik. Evet.
Bak
Şuradan kardeşlemeyi sayalım burada da lütfen. Buyurun başlayın.
orada saydık. Buradan burası rekor gelişim kullandığımız yer.
Sayalım. Kullandığımız yer evet.
Evet.
Zor sayıyorsunuz zaten burada.
Evet, sayılmıyor. Zaten ormanlaşmış bak.
Ormanlaşmış diyorsunuz ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de bu göbekten geliyor 8.
Bir devam edelim. Lütfen şuradan sayalım bir de.
Sayayım. Bu nasıl sayayım ben bunun kökünü bak burada.
Yani çok var.
Evet.
Oranın 3 katı neredeyse şey var.
1. Ama sayılmaz. En az 9 kardeş var. 10 kardeş var bunda.
Yani 8, 9, 10 diyorsunuz kamera cinsi.
8, 9, evet.
Yani burada dolayısıyla İbrahim Beyciğim rekor gelişim kullandığınız yerde bir kere en az 2 katına yakın bir kardeşleme var. Peki bu ne demek zaten?
İki katına kardeşlenme var. İki kat verim demek.
Peki 10 yıldır diyorsunuz ki hiç daha ben iş tutmadım.
Evet.
İlk kez diyorsunuz.
İlk kez bu sene rekor gelişimi kullandım ve işçi getirdim.
Evet.
Rekor gelişimin faydası çok oldu.
Evet, verim olarak ne alıyoruz? Bir don durumundan bahsedelim. Bu bir bahçe normal bir bahçe değil haliyle.
Zaten şimdi bunun don %20'si, %25'i dondan gitti.
Gitti.
Çiçek açtığı zaman havalar biraz ılık gitti.
Hı hı.
Çiçek açtıydı. Sonra don oldu.
Hı hı.
%20'si, 25'i gitti.
Evet.
Ona nazaran Ben ortalamanın çok üzerinde çilek aldım bunu.
Kendiniz satıyorsunuz. Kendinizin marketi var.
Manisa'da kendi marketimiz var.
Kalite açısından fiyata kaça gidiyor?
Market.
Bir raf ömrü açısından
Yani kalite açısından tabii bu rekor gelişim kullanılan yerle öbür tarafı ayırıyor.
ayırıyor diyorsunuz.
Müşteri de ayırıyor, evet.
Hı hı.
Manisa'da kendimiz 4 lirayı satıyoruz. Pazara aramıyoruz hiç.
4 lira, Allah bereket versin.
Evet.
Burası 800 metrekare bir yer. Buradan rekolteniz ne olacak acaba?
Aşağı yukarı 4000 kök şey var, çilek var burada.
Hı hı.
6 ton falan alacağım.
Peki öbür tarafa da kullanmış olsaydınız?
O zaman daha fazla olur.
Yani yaklaşık bir...
Yani bu çilekçiliğin şeyi normal şartlarda bir kök çilekten 1 kilo çilek alınır.
Ben size cevap vereyim. 2 ton daha fazla alacaktınız. Çünkü 2 katına verim aldınız en az.
Evet. Evet. Orayı kullanmadım işte.
Kaliteyi saymıyorum haliyle. 8 tona yakın bir sonuç alacaktınız.
Evet, öyle olacak.
Yani 8 bin lira zararınız var yani.
Yani şu anda öyle.
Atmadığınız yerde 8 bin lira zararınız var.
Atmadığımız için. Ama
Bir de kaliteden sayarsanız, oradan da bakarsanız evet orada bu şekilde.
seneyi kullanacak olursak kullanacağız.
Bir dekarda ciddi bir kayıp. Yarım dekar için ciddi bir kayıp bu.
Evet.
Sadece atmadığınız 400 metrekare yerden dolayı kaybınız 8 bin lira yani.
Evet.
2 ton çileğiniz zayıf. Mantar konusu bir daha işleyelim. Yani bu üreticiler için önemli bir çilek kopartalım. Lütfen kalitesine bakalım bir. Nedir yani buradaki çilek de göbekten geliyor diyorsunuz. Bakalım şöyle bir. Evet.
Bak. Temiz çilek yani böyle tertemiz.
Temiz çilek diyorsunuz.
Evet, tertemiz.
Raf ömrü uzun diyorsunuz ya.
Raf emri bu yapıldı.
Topladınız bu. Hasatı yapıldı bu arada bunları. Nasıl?
Bunu isterse 3 gün 4 gün beklet bunu.
Beklet. Bu önemli mi peki?
Beklet, hiçbir şey yok. Önemli olmaz mı?
Çok önemli yani.
Tabii canım, önemli.
Evet.
Normal
Şu tutun şöyle göstereyim, çekeyim bir. Evet.
şartlarda bugün topladığın çileği bitiremezsen ertesi günü çilek bozuluyor.
Bozuluyor.
Ama bu 2 gün, 3 gün falan şey yapıyor yani.
Şu anda bu 3-4 gün diyorsunuz. Çilekçisiniz. Kaç yıldır çilek biliyorsunuz? Biraz daha gösterelim şöyle göbekten aldığınız çileklerden şöyle.
10 yıl. 10 yıldan beri çilekçilik yapıyorum, evet.
10 yıldır çilek işi yapıyorsunuz. Evet şöyle. Hasatı yaptınız çünkü. Evet.
Buralarda şey yok zaten.
Görüyorsunuz. Rahatlıkla.
Normal topladık buralarda bu çilekleri biz aslında da.
Evet. Evet. Çopladınız. Üzerine topluyorsunuz haliyle.
Ya bunlar daha yeni gelişiyor işte bak.
Evet. Evet.
Bak Hakan Bey'in elinde
Getir Hakan Beyciğim. Getir. Heh. Evet.
İşte çilek buydu benim. Rekor gelişim kullandığım yerdeki çileğim buydu. Bak bu kök toplanmamış kalmış arada.
Kalmış diyorsunuz. Evet.
Kalmış.
Şöyle tutun bir.
Topladığım çilek benim buydu.
Avucunuzu iki tanesi dolduruyor. O kaç gram gelir ikisi onun?
200 gram rahat gelir bu.
200 gram gelir diyorsunuz. Evet. Bölelim mi lütfen onu? Yani üreticilerimiz hormondur vesairedir. Ha, toprak kaliteli kardeşim. Hormon falan yok. Bugün toprak kaliteli oldu muydu? İçi dolar.
Şunu tüketiciler bilsin ki çileğe hormon kullanılmaz.
Evet.
Çünkü çekirdeği dışta.
Evet. Evet. Şöyle açalım. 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 Görüyorsunuz. Nasıl?
1 numara, 10 numara çilek işte.
10 numara çilek diyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Ben bir alayım onu, canım çekti. Şöyle. <laughs> Afiyet olsun. Hı.
Çok güzel. Mükemmel tadı var. Kamaros cinsi, çilek cinsi.
Evet.
İbrahim Bey, sizi hasat saatinde vaktinizi aldık. Bütün dostlarınıza, yani ben size şöyle söyleyeyim. Sizi tanıyan dostlarınıza hiç çekinmeden rekor gelişimi tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum.
Hiç.
Edeceğim zaten. Hiç şüphe olmasın.
Allah razı olsun. Yani hem dostlarınıza hem bizlere fayda sağlamış oluyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Evet, 19 Mayıs 2016'dayız. Ve burası bir çileğiyle meşhur olan bölgemizdeyiz. Çilek bahçesindeyiz. İbrahim Karadeniz Beyefendi, çok teşekkür ederiz. Bizi bahçenizi gezdirdiniz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi günler diyorum.
Güle güle.
Hayırlı hasatlar.
Hayırlı yolculuk.
Sağ olun. Allah razı olsun.